Ölseniz mezar taşınıza ne yazılmasını istersiniz?
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Bir bitmediniz amına.
Bu ilk ölüşüm değil.
Affet Allah'ım, çok yoruldum. Her gün her gece bak ağlıyorum.
Sen buraya gömmeni istiyorlar. Niye? Giden gelen görsün beni abi.
Sana beyin alacağım. Abela kıvrımlı.
Kötü havalarda mezarıma kimse gelmesin.
Yalnız katile söyle, beni yağışlı havada öldürmez.
Hoş geldiniz. Umarım eliniz boş gelmemişsiniz.
Sana nah gelir baklava. Sana baklava nah.
Bence mezar taşına karşıyım. Bir tahta olsun yeter.
Tahta mı? Tahta tabii. Zorla mı gitti?
Ben öldüm yazardım herhalde.
Fiko. Dolu mu la bu tüp?
Vatan sağ olsun.
Vatan için buradayız, görev için buradayız.
Dünyada yaşayamıyoruz, karı kız bulamıyoruz da Mars'ta nereden bulak, nasıl bulak yani?
Mars'a giderken yanımda kesinlikle annem olurdu. Bir de sıkılmamak için test kitabı.
Sizi bana düşmanlarım mı yolladı?
Batıkent'te oturuyorum zaten. Kızılay'la arası Mars kadar vardır.
Senin ben sıfatını sikeyim la.
Buradan memnunum yani, Ankara güzel yer benim için.
Ama sırf uzaylılarla arkadaş olmak için taşınırdım yani.
Ya Amerika'da silahını ha! Nasıl döneceğim lan ben geri? Amına koydunuz lan bakayım.
Yani taşınmam gerek yok.
Sen gelme ulan ayı.
Taşınırdım. Tek başıma kafamı yaşamak için.
Hastasıyız dede.
Taşınırım çünkü dünyanın boku çıktı.
Affet Allah'ım, çok yoruldum. Her gün her gece bak ağlıyorum. Bir gece vakti alıp da canımı çekemez oldum dünya kahrı.
WhatsApp. Ee?
Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Karı kız düşürme şeyi olabilir yani.
Ya bu internette çok böyle karı kız dolanıyor diyorlar. O doğru mu ya?
Ne bileyim, hamsalak uygulaması olur herhalde.
Assiktir lan.
Atıl kurt.
Türkiye'nin kısaltılmışı Türk deniyor. Yeni çıkardım mı Türk oluyor. Türkiye.
Yandım Fatma, yanıyorum.
Ara bul.
Ara beni bul. Ankara beni bulsun.
Yürüt geç.
Abla çekil kendini yakma hadi.
Görüldü kesin, ben bizim Türk kızlarının yaptığı şey görüldü. Çünkü sürekli özlem hep görüldü bırakıyor lanet olası kızlar.
Ne demek lan lanet olsun canı kafanı kırarım.
Uygulama ne haber falan olur derlerdi böyle.
Baba ne haber?
Ne haber nedir lan? Ben namus. Ne haber nedir lan?
Junior olurdu. Kısa boylu çünkü.
Ben kısa değilim. Siz çok uzunsunuz. Oh!
Kedi. Çünkü kedi gibi bıyıkları vardı.
Ses etme, Allah verdi.
Yılan.
Hiç öpmeyeyim canım. Yılan sevmiyorum.
Kilotlu çorap. Şeftali. Şeftaliye benziyor çünkü.
Şş, bak hele lan şeftali. O kafandaki ne lan? Şşş Seko çocuktan cevap yedim lan. Orman güzeli.
Şişme bebek. <laughs> Bir farkı yoktu moruk.
Hain derdim. 2 gün duygularımla oynadı, 2 günde bırakıp gitti.
Yıkık derdim.
Sen yıkık mısın?
Evet yıkığım baba. Sanal zorbalığa maruz kalıyorum.
Bu da mı başımıza gelecekti? Oğlum bir yıkıkmış.
Kesinlikle para.
Para diyor, para, para. Karakter daha önemli ya. Para olduktan sonra bok çıkabiliyor.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Kızlar bana bakar.
Bak götüme. Bak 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 iyi bak.
Bence karaktere bakarlar. Çünkü kadınlar insandır.
Kobayız lan biz Gökhan, kobay kobay amına koyayım kobay. Maymunuz biz. İnsan değiliz ki.
Parası olup da karaktersiz olmasındansa parası olmasın karakteri olsun, bu daha önemli bence.
Başım. Mazlumu getirin bana.
Kadınların iç duyguları çok farklıdır. Onları herkes anlayamaz. Ben bunu biliyorum.
Kanka şu aşk hayatım var ya ağzımıza sıçtı ya.
Zarf geldi, bir baktım sözümün düğün davetiyesi. Düğün davetiyesini gönderdi bana.
Eski sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin?
Yani selamünaleyküm derim herhalde.
Aleykümselam baba.
Eski sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin?
Valla bir güzel bela okurum var ya. Buradan ta Ankara'ya kadar.
Senin okuduğun bela tutar mı lan?
Eski sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin?
Yani eski sevgilim yok, o yüzden çok cevap verebileceğim bir soru değil.
Eski sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin?
Benim hiç sevgilim olmadı. Temiz aile kızı.
Eski sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin?
Sen Çiğdem, ben bu. Seni çıtlıyorum derim.
Salak salak konuşma lan!
Eski sevgilin karşına çıksa ona ne söylemek istersin?
Neden evlendin?
Evlendi mi?
Evlendi.
En mutsuz şehri bence Kayseri. Çünkü oradayım ve gayet mutsuzum.
Bana öyle bakma.
Bence Muş. Neden? Çünkü elit değiller.
Adana'dır. Çünkü eski sevgilim Adanalı.
Adanalıyık lan biz. Allah'ın adamıyık lan!
Bayburt bence. Yani haritada yeri bile yok hani.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Bayburt. Çünkü nerede olduğunu kimse bilmiyor yani.
Yeter lan yeter! Yeter!
Türkiye'nin hiçbir şehri mutsuz değil. Sadece kendi kendine bir problem çıkarıyorlar.
Get the fuck up. İbneye bak. Yürü lan.
Ankara olabilir. Çünkü bayağı gri bir yer. İnsanları zaten yobaz. Deniz yok.
Hangi Ankara ulan bu, bildiğimiz Türkiye Ankara.
Konya.
Konya yolundayım. Amına kodumun kamyoneti.
Efendim yasak ilişkinizi telefona nasıl kaydedersiniz? Hemen göstereyim.
Gösterelim anam.
Top secret diye geçer.
Ne yapacağım İngilizceyi? Kabirde geçmez, mezarda geçmez.
Banu.
Kalsın basamaktan giderken ayağım kayıyordu.
Dikkat et bebeğim.
Allah abi boşluk diye kaydederim. Hayatımdaki olan bir boşluktu yani.
Baba yaşar diye kaydederim ya. Yaşar mı yaşamaz mı bakarız işte ona göre.
Ne alakası var lan? Ne alakası var?
Hırsız diye kaydederdim. Kalbimi çaldı çünkü.
Ben herhalde tüpçü diye kaydederdim.
Niye her boşaldığında gelip doldursun diye mi?
Özel film çeviriyorum.
Nasıl?
Sevgilimi alıp konuşurum. Mantıklılar konuşurum öyle. Ara şeylere girmem kesinlikle.
Yalanlarını sikeyim seni
O konuda <laughs> fikrim yok.
Evde tek kaldığımda güzel geçirdiğim anları düşünürüm.
Sevgilimle hoş romantik bir film izlerdim.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
Rap dinleyeyim abi ya. Rap dinleyeyim.
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Bir eğlence türüyle uğraşırım.
En büyük aşklar nasıl başlar?
Yani aşka göre değişir. Benimki başlamadan bitti. Ya başlasaydı belki güzel olacaktı.
Şu tipine bir bak.
Nasıl başlar oğlum? Buluşmayla, anlaşmayla başlar.
Giderdik delikanlıca, canlı canlı teklif ederdik. Ya re ya merro. Çoraplar merserize, kızlar bir kere versenize.
Ben yaşamadığım için bilmiyorum. Ben yaşamadığım için bilmiyorum.
Çocukluktan başlar. Babanın omuzunda maça giderken tribünde böyle babanın omuzunda böyle sevinirken gol sevincinde.
Sus lan! Duygusuz
Nefretle başlar. Bence istememekle başlar.
İstemiyorum, istemiyorum onu görmek.
Sevişmeyle başlar bence.
Tövbe ya Rabbi. Ulan biraz evvel ne anlatmıştım ben zina ile ilgili ha? Buyur.
Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur?
Üçüncü olur abi.
Amca seni ben amına koyayım.
Sonuncu olur. Sıfır olur.
Sıfır olur.
Alayınızın amına koyayım lan.
4 mü?
Anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan?
Birinci. Birinci tabii ki de.
İkinci.
İki ekmek aldım eve gidiyorum.
Birinci. Nasıl buldunuz?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Ben ikinciyi geçen birinci olur.
Sus lan! Sütünü sümüğünü siktiğim.
Ne kadar ilginç bir laf daha geldi.
Birinci olur.
Kapat şu telefonu, kayacaksınız sikerim.
Telefon hakkını kullan abi.
Kapattı, yüzüme kapattı.
2,5 veya 3 yaşına kadar kendimi erkek sanıyordum. Sonra kuzenimle, yani erkek bir kuzenimle plajdayken görmüştüm ve hani bende neden yok diye ağlamıştım.
Ne kadar meraklısınız ya.
Bir tane parfüm şişesine arkadaşım tuvaletini yaptı. Sonra sevmediğimiz bir kız alıp onu sıktı.
Usanma hocam. Usanma.
Ortaokuldayken derse girmemek için yangın alarmı çalıştırmıştım. Sonra arkadaşım bu yüzden okuldan atıldı. Hala kimsenin haberi yok.
Oh çok güzel oldu. Aferin size.
En yakın arkadaşımın sevgilisiyle beraber çıkıyorum şu an ve ondan haberi yok.
Oğlum o senin yengen, yengen.
Arkadaşım bugün götünü elledi. Hoşuma gidiyor böyle kuru biraz ince, hafif.
Lesbiyen misin, gay misin?
1,5 senedir sevdiğim bir kız var ve ben 1,5 senedir açılamadım. Bunu buradan itiraf edeyim. Dila Parem, seni çok seviyorum.
Junior olurdu. Kısa boylu çünkü.
Ben kısa değilim. Siz çok uzunsunuz. Oh!
Kedi. Çünkü kedi gibi bıyıkları vardı.
Ses etme, Allah verdi.
Yılan.
Hiç öpmeyeyim canım. Yılan sevmiyorum.
Kilotlu çorap. Şeftali. Şeftaliye benziyor çünkü.
Şş, bak hele lan şeftali. O kafandaki ne lan? Şş, Seko çocuktan cevap yedim lan.
Orman güzeli.
Şişme bebek. <laughs> Bir farkı yoktu moruk.
Hain derdim. 2 gün duygularımla oynadı, 2 günde bırakıp gitti.
Yıkık derdim.
Sen yıkık mısın? Evet yıkığım baba. Sanal zorbalığa maruz kalıyorum.
Bu da mı başımıza gelecekti? Oğlum bir yıkıkmış.
Of, çok şey. Farklı yerlere gidebilir konu.
Burası karışacak, vaziyet alın.
<laughs> Ben söylemeyeyim, sen benden iyi biliyorsun.
Benim bilinçaltımla oynama Hikmet.
<laughs> Tahmin ediyordum böyle bir şey olacağını.
Biliyordum böyle olacağını.
Yeterli oldu mu?
Ama soğuk hareket yapıyorsun. Top!
Uçak.
Uçak iniyor mu?
Aa, yeter ben iptal.
Ego. Söyle abi.
Evet! Yavrum! Evet bu işte! Bir boku bilemediniz ya!
Tabii ki de Türk bayrağımız yani.
Aa, bunun cevabı olmayan bir şey ama.
Ya ben o işleri hiç sevmiyorum ya.
Ya ne istediklerini onlar da bilmiyor ki.
Gerçekten mi? Her şeyi istiyorlar mı?
Her şeyi istiyor.
Mesela?
Ya ne bileyim, bir garipler yani.
Ne isterler? Seks isterler.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Kadınların çok konuşmamasını isterler herhalde diye düşünüyorum.
Sen konuşma Soner.
Erkekler sadece cinsellik ister. Asla duyguya bakmazlar.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı.
Ne ister? <laughs> Erkekler doyumsuz yani, istemekle bitmez onların şeyleri.
Ateş bulsa çakmak ister, bal görse kaymak ister.
Yemin ediyorum. Bu rakı bardağını götüne sokarım ya.
Dayınızın tek kız kardeşinin kocası neyiniz olur?
Dayımızın?
Dayım yok benim.
Dayı mısınız lan siz? Hayır değiliz.
Dayımın kız kardeşinin kocası. Bilmem. Bilmiyorum.
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Annem olur oğlum.
Anam benim anam. Anam.
Dayımızın kızını dayımızın damadı olur. Dayımın tek bir kız kardeşi var.
Onun kocası.
Babam olur.
Eniştemiz mi olur? Kuzen mi olur? Yeğen mi olur?
Eltim amına koyayım eltim.
Teyzem.
Kocası.
Kocası teyzemin kocası olur.
Bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.
Babamız. Baba. Baba.
Baba.